Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda güzel bir özellik geldi oyuna. Ben sabah fark ettim. Ee, herhalde bilmiyorum dün falan gelmemiştir diye tahmin ediyorum. Bugün geldiğini düşünüyorum. Çünkü bir buçuk gündür oyuna falan giremiyorum. Ee, neden derseniz hastaydım zaten. Bunu hani bilen arkadaşlarınız illaki var. Bu arada geçmiş olsun diyen bütün arkadaşlara da çok teşekkür ederim. E, etkinlik var. Etkinliğe de bakacağız. Şöyle bir hemen olayımıza bir geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şöyle bir bonus yarışması olayı geldi. Daha önce bu bizde gözüküyordu. İlk başlarda hiç yoktu. Sonradan gözükmeye başladı ama hep böyle yakında coming soon yazıyordu falan filan derken bugün sabah itibariyle geldi arkadaşlar. Peki burada ne yapıyoruz? Burada arkadaşlar artık U C'nizi kazanabileceksiniz. Nasıl mı? Maç atarak. Burada gördüğünüz gibi bilet var. Bende on tane bilet var. Bu biletleri biriktirmeniz lazım. Biletleri nasıl alıyorsunuz? Hemen şuradan göstereyim. Bu etkinliğe giriyorsunuz abi. Bu sezonluk raporlara bakıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Buradan biletlerinizi alıyorsunuz abi. Tamam mı? Buradan bunları biriktirin. Ücretsiz zaten. Buraya geliyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Artık U C'yi kazanabileceksiniz. Tabii biraz sizin de e, oynayışınıza bağlı. Maçı birinci bitirirseniz daha çok kazanırsınız. E, yüksek yerlerde bitirirseniz yine bir şeyler kazanırsınız arkadaşlar. Burada arkadaşlar şimdi bu biletlerle buraya maçlar gelecek şimdi. Maçlar geldikten sonra işte maça kayıt olacaksınız. Maçlarda bu arada bot yok gençler. Onu da söyleyeyim. Benim burada yüz puanım var. Eğer ben bu yüz puanımı şurada ödülleri al kısmına tıkladığınızda şu an emülatörü buraya ayarlamamışlar büyük bir ihtimalle. Telefondan baktım ne var diye. Burada arkadaşlar ödüller var. Bu puanların karşılığına ne alabilirsiniz? bin puan yaparsanız burayı arkadaşlar karşılığında yüz U C alacaksınız. üç bin puan yaparsanız üç yüz U C alacaksınız. Buradaki maçları sürekli takip etmeniz gerekiyor. Bir tanesi bu. Yani burada kayıt olmanız lazım maça. Şimdi şuradan hemen kuralları okuyalım. Oyuncular ulaştıkları en yüksek kademelere göre gruplara ayrılacaktır. Yani şimdi bu Hangi sezona göre alıyorlar? Şimdiye kadar mı acaba? Oyun başladığından beri hangi kademeye ulaştıysanız en son ona göre mi yoksa bir önceki sezona göre mi? Bunu bilmiyorum işin açıkçası. Maçlar belirtilen zamanlarda başlayacaktır ve kaçıranlar katılamayacak. Yani sen maça kayıt oldun, şimdi biletini kullandın. İki bilet gitti diyelim, bilmiyorum artık kaç bilet olur. Ama maça girmedin. Ya sonra girerim dedin. Yok öyle bir şey. Saatinde burada zaten saatleri yazacak. Orada olman lazım. Senin yerine de kimse girmiyor diye biliyorum. Giriyor mu acaba? Onu göreceğiz artık. Ha, o giren olmaz. Giremez çünkü maç e, saatini bekleyeceği için. Skorun ve kazandığın savaş parası miktarı rütbene, toplam katılımcı sayısına. Aynen bak burada mesela diyelim yüz kişi kayıt yaptırdı ama seksen kişi katıldı. Toplam katılımcı sayısına göre diyor, bitirme sırana ve maçtaki leş sayına göre. Yani birinci bitirirsen en iyisi. Çok fazla leş alırsan hem birinci bitirip süperi yani. Ama birinci bitiremedin, leşin çok, üst seviyelerdesin. Yani mesela diyelim ikinci bitirdin ya da üçüncü bitirdin ama birinci adamdan fazla leş almışsın. O da kötünün iyisi yani. Yani birinci olamadım diye üzülmeyeceksin. En sonu hile yapanlar diskalifiye edilecek ve avantajları silinecek. Şimdi şöyle bir durum var. Hile yapanlar diskalifiye edilecek ama adam hile yapmış. Daha bulamamışsın, sonra bulmuşsun. Ee, ikinci olan birinci olacak mı mesela? Yani bununla alakalı bir olay yazmamış aslında. Diğerleri için e, hakları geri verilecek mi? Yani sıralaması değişecek. Bir de şöyle bir durum var. E, bana katılıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hileler zaten güncellemeden sonra normalde azalması gereken hileler çok fazla artmaya başladı. Yani üç milyona yakın oyuncu engellendi, banlandı, bilmem neler dendi ama yani acayip hile var yani. Her türlü. Ping hilesinden tutun her türlü hileyi kullanıyorlar şu an. Yani bilmiyorum, hilelerde mi çoğalma var? Adamlar eskiye göre daha da mı fazla hile kullanmaya başladı? Şimdi buraya, burada da bildiğiniz üzere ödüller var. Bu ucunda da U C var. Benim korkum şu. Adamlar buradaki maçları tamamen hileler şey yapmasın yani. Adam hile kullanır. Girer hepsi buraya. Hiçbir ödülü alamayız. Bizim biletler de boşa gider. Ondan sonra bilet biriktireceğiz diye bekleriz. Öyle bir sıkıntı olabilir. Yani buraya nasıl bir önlem alacaklar? Nasıl bir çözüm bulacaklar bilemiyorum. Ya şu olabilir. Yani eğer adam, ama şöyle bir durum da var yani. Sen girdin, direkt hileye öldün. Belki o hileye ölmesen maçı birinci bitirecektin. Hileye öldün. Diyelim yüz solo maçtı. doksan dokuzuncu oldun.
Şimdi hile <laughs> maçı kazandı diyelim. Senin en fazla doksan sekiz milyon olursun. Yani ne bileyim yani bir sıra bir sıra atlarsın. Onda da sıkıntı var yani. Yani adamın şeyini bilemezsin ki. Veyahut da adam son ona kalmış, hileye ölmüş ama belki adam birinci bitirecekti. Çok muallakta bir e, olay olacak burada, bilmiyorum. Özellikle bu bölüme pubg Mobile'in çok ciddi manada dikkat etmesi lazım. Yani yoksa hileden geçilmez abi burası, şimdiden söyleyeyim. Ama geldi artık arkadaşlar. Umarım güzel olur. Şimdi etkinliğimize geçelim. Ee, etkinlik bu şekilde arkadaşlar. Blackpink etkinliği. Buraya geliyorsunuz. Burada görevler var. İşte iki yüz, beş yüz bilmem ne yaparsanız buradan da ödüllerinizi alıyorsunuz. Tişört falan filan. Peki nasıl? Burada gördüğünüz gibi işte günlük giriş, günlük paylaşım, klasik modda oyna falan filan. Ee, işte başarım görevleri var. Bunları yapıyorsunuz. Bunları yaptıkça yavaş yavaş toparlıyorsunuz her şeyi. Bu şekilde de burada ilerleme kat edip normal ödüllerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada da adamlar zaten yavaş yavaş sıralamaya girmeye başlamışlar. Görevleri yapmaya başlamışlar. Benim çok şeyimi şey yapmadı ya bu Blackpink etkinliği, bilmiyorum. Sizin hoşunuza gitti mi? Ben çok bir şey bulamadım yani işin açıkçası. Böyle bir cazip edici bir <laughs> etkinlik gibi durmuyor. Yani enteresan. Evet arkadaşlar, etkinlik de bu şekildeydi. Ee, videomuz da bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Valla kusura bakmayın, böyle kendime daha yeni yeni gelmeye başlıyorum. Modum daha böyle <laughs> yükselmedi. Ondan dolayı eğer biraz durgunsam. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.